Ama unutmuşuzdur zaten, değil mi?
Seni mi? Ben mi? Öyle bir unuttum ki hem de nasıl unuttum ya. Hatta o kadar unuttum ki geçen gün kendime dedim sen neyi unuttun diye. Ama unutmuşum ya, cevap veremedim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Hanımefendi, aldığınız ürünlerin ücretini ödemediniz yalnız.
Siz öder misiniz?
Ya daha neler?
Tabii tabii öderim ben.
Siz mi ödeyeceksiniz?
Evet.
Hanımefendinin aldıklarını da dahil mi?
Evet.
Bu kadın var ya, giden kadın. Size ayakta tıt. Siz nasıl bir insansınız biliyor musunuz? Tıt. Sizin ben beyninizi tıt.
Karaktersizliğine mavi boncuk tak da şerefsizliğine nazar değmesin.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar canı.
Unutmazsın değil mi?
Unutmam hayatım. Hepsinin ses kaydını aldım.
Heh, tamam.
Çakal ya bu.
Aşkım, anne gidiyor.
Git.
Gitsin mi anne?
Gitsin.
Ay.
Gitme der gibi bakıyor. Git.
Mont alacaksın işte abi. Bir monta 50 TL verip alan da var, 1000 TL verip alan da var. Şahsen ben bir monta 1000 TL versem mont üşümesin diye sokakta giymem.
Sevmenin bedelini yalnızlıkla ödedim oğlum.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı. Bugün yaşandı ölüm yarına kaldı.
Salih'in sesi çok güzeldir öğretmenim.
Saçma şapalak konuşma belki arkadaşım ya.
Canım kardeşim, senin sesin çok iyi değil mi? Hep bize söylemez misin?
Dalga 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 dalgalanıyor.
Bir kere daha gir, bir kere daha gir.
Dalga dalga.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerimi hapset, hayalim olma, iteleme ne olur. Canım acısa da gitme.
Sevgili Güllük, abim Eren tam bir mal. İşten ayrılıp tazminat alacakmış, çok parası olacağını sanıyor. Ona gerçeği söylemedim, kendi yaşayıp öğrenmeli.
Biri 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 var, yüreğimin içinde yeri.
Okul nasıl gidiyor?
Ellerinden öper.
Derslerin halimde.
Sağlığına duacı.
Notlar?
Sizlere ömür.
Boyu 1.70'in altında olanlar lütfen onlar da kenara geçsin.
Hala buradasın.
Ya sen kendine bak, senin boyun kaç?
1.30. Ne var 40 santimle kaçırmışsa?
Vem com o bumbum tam tam tam, vai mexe o bumbum tam tam, vem desce o bumbum tam tam tam, vai mexe.
Senin çok mu oyuncağın var ki ya?
Yo, hepsi topusu iki tane oyuncağısım var.
Ha, sen iki tane mi oyuncağın var ki?
Ya sen mal mısın arkadaşım? Hepsi topusu iki tane oyuncağım var. Bir hafta sonu oyuncağım, bir hafta içi oyuncağım.
Ölüm ol da düş peşime, ecel ol da al başımı. Eriyor içim, yanıyor giderek, yine de dayanamam sana.
Nasıl buldun Naime ya?
Ha sen beni engellemişsin ya.
Evet.
Ben de ananın Facebook'una girdim. Ha? Ondan sonra ananın Facebook'una baktım, sen oradasın. Fake hesap açtım, hemen seni ekledim. Sen de kabul ettin. Ondan sonra baktım otobüsün önünde poz vermişim. Böyle mal gibi de duruyor.
Birisi demiş ki sadece bir kişiyle öpüştüm.
İyi, onu bulamayan da var ya.
Again, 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 again.